Bir ay kadar önce Dünya Çocuk Hakları Günü'nde tertip ettiğimiz Dünya Çocukları için Oyuncağını Getir kampanyası kapsamında öğrencilerimizin bize olan katkısı otuz koli kadar oyuncak hediyemizi göndermeyi hedeflediğimiz İ H H'ya teslim ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun Dünya Çocukları Günü için.
Bugün Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi Kaçsam Çocuk Sanat Merkezi tarafından bizlere çocuklarımızın gönüllerinden kopan iyilik dolu hediyeler, oyuncaklar getirildi. Allah razı olsun. Tüm dünyadaki savaş mağduru çocuklara, özellikle de Gazze, Suriye, Lübnan, Irak ve bu bölgelerdeki e, oyuncakla tanışamayan çocuklara göndermek üzere derneğimize teslim ettiler. Ben özellikle e, bu çocuklarımıza e, bu duyarlılıklarından dolayı çok teşekkür ediyorum.